Almanca öğrenmeye başladınız ancak öğrendiklerinizi pekiştirmek için okuma, yazma, dinleme becerilerinizi geliştirmek için hangi kaynaklardan yararlanacağınızı bilmiyorsunuz. İşte bu videoda sizlere keşke ben öğrenirken bilseydim dediğim ücretsiz Almanca kaynaklardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bana ilk kez bu videoda denk geldiyseniz ben Ezgi, 7,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Kendi Almanca öğrenme serüvenimden yola çıkarak Almanca öğrenmek isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Almanca öğrenirken geliştirmemiz gereken sadece dil bilgisi ve kelime bilgisi yok. Buna ek olarak okuma, yazma, dinleme ve konuşma becerilerimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Bu nedenle de farklı kaynaklardan yararlanmamız gerekiyor. Bulduğumuz kaynağın bizim için uygun olup olmadığını bilmemiz için de ilk önce Almanca seviyemizi bilmemize ihtiyacımız var. Eğer bir kursu ziyaret ediyorsanız zaten Almanca seviyenizi biliyorsunuz demektir. Ancak evden Almanca öğrenmeye başladıysanız bunun için bir online seviye tespit sınavı çözebilirsiniz. Size iki tane ücretsiz çözebileceğiniz online seviye tespit sınavından bahsedeceğim. Bunlardan ilk bahsetmek istediğim Sprachtest.de isimli bir web sitesi. Bu web sitesinde sadece Almanca değil farklı diller için de seviye tespit sınavına girebiliyorsunuz. Almanca için bahsedecek olursak Almanca içerisinde 13 farklı soru bulunuyor. Ancak bir sonraki soruya geçebilmek için bulunduğunuz soruyu çözmeniz gerek. Bu seviye tespit sınavında benim hoşuma giden şey sadece dil bilgisi ve kelime bilgisine odaklanmıyor. Aynı zamanda dinleme ve okuma becerilerinizi de ölçmeye çalışıyor. Dinlemeniz gereken bazı şeyler ve buna göre cevaplamanız gereken sorular var. Aynı şey okuma bölümü için de geçerli. Aynı zamanda bazı boşluk doldurmalı sorular var ve size verilen ipuçlarına göre bu boşlukları doldurmanız gerekiyor. Sınavı tamamladığınızda sınav sonucunu e-posta adresinize gönderiyorlar. Dilerseniz bu sınavı bu şekilde çözebilirsiniz. İkinci bahsetmek istediğim ise Deutsch Lerner Blog isimli bir web sitesi. Burada diğerinden farklı olarak her bir seviye için ayrı ayrı seviye tespit sınavı bulunuyor. Yani A1, A2 için bir sınav, A2, B1 için farklı bir sınav gibi. Sınav sonucuna göre mesela A1, A2'yi çözdünüz ancak belli bir seviyenin üstüne çıktıysanız A2, B1'i de çözebilirsiniz. Diğerinden farklı olarak bunda sadece boşluk doldurma soruları bulunuyor ve gramatik yani dil bilgisi ve kelime bilgisine odaklanıyor. Aynı zamanda sınav sonunda direkt olaraktan sonucunuzu görebilirsiniz. Bu da diğerine göre birazcık daha kolaylık sağlıyor. Dilerseniz seviyenizi ölçmek için Sprachtest.de web sitesini ziyaret edebilir. Dilerseniz de Deutsch Lerner Blog web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Her ikisi de ücretsiz. Artık seviyemizi biliyoruz. Şimdi gelelim kelime bilgimizi geliştirirken kullanabileceğimiz bazı kaynaklara. Burada ilk önermek istediğim bir dil uygulaması. Bu da benim severek kullandığım Memrise. Memrise'ı ben hem TOEFL sınavına hazırlanırken kullandım, hem IELTS hazırlanırken kullandım, hem de Almanca sınavlarına hazırlanırken kullandım. Benim kullandığım bölümü tamamen ücretsiz olan bir bölümdü. Bunun ücretli bölümü de var ama benim için en azından ücretsiz olan bölümü yeterliydi. Eğer masa üstünden kullanırsanız size sunulan seçenekler uygulamaya göre birazcık daha fazla. Çünkü hızlı tekrar testlerini masa üstünden rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz.
Bu uygulamayı tavsiye etmemin sebebi Almanca bölümünde kategorilere ayrılmış bir şekilde kelime bilgilerinin olması. Sadece kelime bilgisi değil, aynı zamanda günlük yaşamda en sık kullanılan cümlelere de yine bu uygulama içerisinde yer veriliyor. Ve sürekli size böyle bu konu hakkında tekrar tekrar yaptırdığı için de artık bu bir zaman sonra kafanıza yerleşiyor. Uygulama içerisinde günlük ayırmak istediğiniz zamanı da belirtebiliyorsunuz. Böylece belirli bir zaman içerisinde günlük tekrarlar yaparak Almanca kelime bilginizi geliştirebiliyorsunuz. Buna ek olarak çoğunuzun duyduğu bir uygulama daha var. Bu da Duolingo. Duolingo'nun Memrise'dan farkı kademe kademe ilerlerken ilk önce bir önceki kademeyi tamamlamanız gerektiği. Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız, yani size verilen görevleri tamamladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçmeyi seviyorsanız o zaman Duolingo'yu kullanabilirsiniz. Ben açıkçası bu ikisi arasından Memrise'ı daha çok seviyorum. Ama tabii ki herkesin öğrenme metodu farklı olduğu için Duolingo'ya da göz atabilirsiniz. Kelime bilginizi her zaman uygulamalar yardımıyla geliştirmeyebilirsiniz. Bazı durumlarda okuduğunuz bir metin içerisindeki anlamadığınız kelimeyi sözlüklerden kontrol edebilirsiniz. Bu alanda tabii ki de ilk tavsiye etmek istediğim Duden, yani Almanya'nın TDK'sı diyebileceğimiz bir online sözlük. Bildiğim kadarıyla bunun basılı versiyonu da mevcut ancak online benim için daha pratik olduğu için size de bundan bahsetmek istiyorum. Bir kelimenin nasıl kullanıldığını, nelerle kullanıldığını öğrenmek istiyorsanız bu oldukça faydalı ve pratik bir sözlük. Sadece kelimelerin anlamlarını ve kullanımlarını değil, aynı zamanda fiillerin çekimlerini de yine bu sözlükte bulabilirsiniz. Kelimelerin, fiillerin farklı cümleler içerisinde kullanıldığını görmek pekiştirmemize yardımcı olacaktır. Bu durumda farklı sözlüklerden de yararlanabilirsiniz. Tavsiye etmek istediğim sözlüklerden bir tanesi Linguee. Burada Almanca İngilizce olarak ilerliyor. Eğer Almanca İngilizce çevirilerin sizin için daha iyi olduğunu düşünüyorsanız böyle bir durumda bu sözlüğü kullanabilirsiniz. Dilerseniz de aynı zamanda buna benzer olan Pons kullanımını da yine tavsiye ederim. Tavsiye etmek istediğim bir diğer sözlük ise DVDS isimli bir sözlük. Bunu da oldukça sık kullanıyorum. Bunun sebebi ise bir kelimenin eş anlamlısını öğrenmek için ya da farklı anlamlarını açıklamalı bir şekilde görmek istediğimde bu sözlük bana çok yardımcı oluyor. Almanca öğrenmeye başladığınızda bazı cümleleri tam olarak Almanca olarak kuramayabilirsiniz ve bu durumda da çeviri programlarına ihtiyacınız olabilir. Basit çeviriler için DeepL programını kullanabilirsiniz. Yine bunun da web sitesi mevcut. Seviyemizi tespit ettik, kelime bilgisini öğrendik. Şimdi gelelim doğru cümle kurabilmek için dil bilgisine. Bu alanda size tavsiye etmek istediğim iki farklı web sitesi var. Bunlardan ilki Schubert Verlag isimli bir web sitesi ve bunun içerisinde A1, C1 seviyeleri arasında birçok farklı dil bilgisi konu tekrarı için alıştırma bulunuyor. Aynı zamanda kendinizi takip edebilmeniz için birebir çalışma kağıdı yani Arbeitsblätter hazırlamışlar. Dilerseniz bunu da ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
İkinci tavsiye etmek istediğim ise kendi web sitemiz olan almanyadayaşamak.com isimli web sitesi. Bu web sitesi içerisinde birçok farklı öğrendiklerinizi tekrar edebileceğiniz Almanca test bulunuyor. Bu testler arasında edatlar testleri, bağlaçlar testleri ve artikel testleri de yer alıyor. Eğer datif edatlar, akuzatif edatlar, edatlar, bağlaçlar gibi özelleşmiş konularda testler çözmek isterseniz de web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Buradaki testler tamamen ücretsiz. Şimdi gelelim okuma becerilerimizi geliştirirken kullanabileceğimiz kaynaklara. Burada size ilk bahsetmek istediğim yer Goethe'nin oluşturmuş olduğu Deutsch für dich isimli bir program. Bu program içerisinde A1'den C2 seviyesine kadar farklı alıştırmalar bulabilirsiniz. Böyle okuma metinleri gibi metinler var, daha doğrusu başlıklar var. Bu başlıklara tıklamadan önce o başlık içerisinde hangi becerilerinizi geliştirebileceğinizi ve aynı zamanda bunun hangi seviyeler için uygun olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda burada bir de forum bulunuyor. Bu forum aracılığı ile Almanca öğrenen diğer kişiler ile konular hakkında konuşabilirsiniz. Bunun yanı sıra boşluk doldurma testleri ve okuma alıştırmaları da yine burada bulunuyor. Benim burada hoşuma giden şeylerden biri de burada bir de oyun bulunuyor. A1 seviyesi için oluşturulmuş bu oyunda böyle odadan kaçış oyunları olurdu. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Hatta benim lise zamanımda Kral Oyun diye bir web sitesi vardı. Bu web sitesindeki oyunlara benzeyen bir oyun buldum ve bu benim çok hoşuma gitti. Eğer A1 seviyesindeyseniz ve böyle evden kaçış tarzında oyunları seviyorsanız bu oyunda sevineceğinizi tahmin ediyorum. Başlangıç seviyesindekiler için oluşturulmuş bu oyunda belirli görevler var ve bu görevleri adım adım takip etmeniz ve olayı çözmeniz gerekiyor. Her bir görevden önce de start tuşuna basmanız gerekiyor ve size verilen süre içerisinde görevi tamamlamalısınız. Konuşmalar oldukça yavaş ve akıcı olduğu için ve başlangıç seviyesinde çok uygun olduğu için oyun oynamayı sevenlere güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Eğer Almanca öğrenirken bir yandan da eğlenmek istiyorsanız bu oyuna da göz atabilirsiniz. Goethe'nin oluşturduğu Deutsch für dich gerçekten evden Almanca öğrenmek isteyenler için oldukça kapsamlı bir kaynak. Kesinlikle ve kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Almanca okuma kaynakları bulurken sürekli böyle web sitelerinden araştırma yapmak istemiyorsanız da Almanca haber sayfalarını takip etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü sosyal medyayı hemen hemen hepimiz çok sık bir şekilde kullanıyoruz ve hayatımızın artık neredeyse vazgeçilmez bir parçası. Eğer bunu Almanca öğrenme serüvenimizde de entegre edersek gerçekten çok faydalı olacağına inanıyorum. Sadece Almanca öğreten ya da öğrenmenize yardımcı olabilecek sayfaları takip etmenin yanı sıra Almanca haber sayfalarını takip etmek oldukça faydalı olacaktır. Bunun sebebi ise orada kullanılan dilin Hochdeutsch adı verilen ve kurslarda öğretilen Almanca olması. Bu nedenle burada kurulan cümleler ilk başta size karışık gelse de gündem ile alakalı olacağı için ve gündemi eğer kendi dilinizde de takip ediyorsanız bağdaştırabileceğiniz için çok faydalı olacaktır. Böylece her gün ne okusam diye kaygılanmanıza gerek yok. Her gün sosyal medyada gezinirken birkaç satır okusanız bile kelime bilginizi geliştirebilir. Aynı zamanda okuma becerilerinizi de geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim dinleme becerilerine. Az önce bahsettiğim Goethe'nin oluşturduğu Deutsch für Dich'te yine dinleme becerilerinizi geliştirebileceğiniz birçok farklı kaynak var. Yine bunlardan yararlanabilirsiniz.
Dinleme becerilerinizi geliştirebilmeniz için aynı zamanda seviyenize uygun podcast dinlemenizi de tavsiye ederim. Eğer böyle başlangıç seviyesindeyseniz Coffee Break German ya da Easy German gibi podcast kanallarını dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda bazılarında bu podcast içeriğindeki transkript de bulunuyor. Böylece orada konuşulanları ilk başta takip edebilirsiniz. Okuduğunuzdan yola çıkarak dinleme becerilerinizi de geliştirebilirsiniz. Eğer ileri seviyelerdeyseniz ve podcast arayışındaysanız da Verbrechen, 10 Minuten Alltagswissen, Grünes Licht ve Wissens Weekly gibi podcastleri de dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi yayın organları tarafından oluşturulmuş podcastler olduğu için buradaki dil yine az önce de bahsettiğim gibi Hochdeutsch, yani yüksek Almanca. Bu nedenle oldukça anlaşılır ve dil bilgisi kurallarına uygun. Eğer sınava hazırlanıyorsanız bu tarz içerikleri dinlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda gündemi takip ederken bir de DW'nin oluşturmuş olduğu Langsam gesprochene Nachrichten bölümüne de göz atabilirsiniz. Yine bunu da Spotify'da bulmak mümkün. Almanca dizi, çizgi film ya da film izlemenin Almanca dinleme becerileri üzerindeki etkisinden daha önceden birkaç farklı videoda bahsetmiştim. Bunları ücretsiz olarak izlemek isterseniz Almanya'nın resmi yayın kuruluşlarından olan ARD ve ZDF'in web sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Burada bu yayın kuruluşlarının oluşturmuş olduğu Almanca diziler ve filmler bulunuyor. Ancak bunlarda benim bildiğim kadarıyla Almanca altyazı bulunmuyor. Bu nedenle bu başlangıç seviyesindekiler için uygun değil. Eğer bu durumda bir çizgi film arayışındaysanız böyle bir durumda da Kika.de web sitesinde göz atabilirsiniz. Burada yine birbirinden farklı Almanca çizgi filmler bulunuyor. Böylece başlangıç seviyesinde dinleme becerilerinizi bu çizgi filmler yardımıyla geliştirebilirsiniz. Bu arada bahsettiğim ARD, ZDF ve Kika yayınları Almanya içerisinde ücretsiz, ancak bunun geçerliliğini açıkçası diğer ülkeler için bilmiyorum. Eğer farklı ülkelerden bu yayın organlarını ziyaret edecekseniz ücretsiz olup olmadığını lütfen öncesinde kontrol edin. Bu arada YouTube üzerinde de yine birçok farklı Almanca çizgi film bulunuyor. Bunun için de arama bölümüne Deutsche Cartoons yazmanız yeterli. Böylece birbirinden farklı çizgi filmleri Almanca olarak izleyebilirsiniz. Sadece çizgi filmler değil, aynı zamanda çocuk şarkıları da Almanca dinleme becerilerini geliştirmek için oldukça etkili. Başlangıç seviyesindeyseniz Almanca çocuk şarkılarını dinleyerek belirli konular üzerindeki kelime bilgilerinizi ve dinleme becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Ulaşabileceğiniz birçok farklı çocuk şarkısı var. Bunun için Deutsche Kinderlied yazmanız yeterli olacaktır YouTube'a. Karşınıza çıkan ve ilginizi çeken çocuk şarkılarını dinleyebilirsiniz. Şimdi gelelim yazma becerilerimizi geliştirirken kullanabileceğimiz kaynaklara. Bildiğiniz gibi Almanca sınavlar bölümünde mektup yazma ya da e-mail yazma gibi bölümler var. Bu bölümlere konu ararken zorlanıyor olabilirsiniz. Bunun için çok güzel oluşturulmuş bir web sitesi var. Bu web sitesi içerisinde bu mektuplar için hazırlanmış birçok farklı konu bulunuyor ve değinilmesi gereken noktalara yer veriyor. Dilerseniz bu istenilen özelliklere göre mektup yazabilirsiniz ve yazma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Ancak mektubu yazdınız ve doğru olup olmadığını bilmiyorsunuz. Buna nasıl karar vereceksiniz? Böyle bir durumda da yapay zeka olan ChatGPT'ye danışabilirsiniz. Ancak dikkatli olun, her durumda ChatGPT doğru cevap vermeyebiliyor. Şüphelendiğiniz yerleri ya bu gerçekten böyle mi, virgülden sonra bu şekilde mi başlanması gerekiyor şeklinde sorular yönelterek onun gerekiyorsa kendisini düzeltmesine yardımcı olabilirsiniz. Şimdi gelelim konuşma kısmına. Konuşma hepimizin en çok problem yaşadığı ve pratik yapmakta zorlandığı bir bölüm. Bu alanda size yine Goethe'nin oluşturmuş olduğu Deutsch für dich bölümünü tavsiye etmek istiyorum. Burada telaffuzunuzu geliştirmenize yardımcı olabilecek çok güzel bir program var. Bu programın içerisinde ilk önce size kelimelerin tonlamaların nerede olduğu gösteriliyor. Daha sonrasında tekrardan bunları dinleyerek tonlamanın ilk hecede mi yoksa ikinci hecede mi olduğuna karar veriyorsunuz ve en sonunda da kendi telaffuzunuzu geliştirebilmeniz için mikrofona sesli bir şekilde bu kelimenin, yani size verilen kelimenin telaffuzunu söylemeniz gerekiyor. Ben de mikrofon olmadığı için bu kısmını test edemedim. Eğer test edenleriniz varsa etkili olup olmadığını yorum bölümüne yazabilirse çok sevinirim. Yani bu program yardımıyla hem kelimelerin telaffuzlarını duyuyorsunuz, hem vurgunun nerede olduğunu duysal ve görsel olarak öğreniyorsunuz, hem de kendi sesinizi kaydederek kendinizin bu kelimeyi nasıl bir şekilde telaffuz ettiğini görme şansınız oluyor ve gerekirse de anında düzeltebiliyorsunuz. Bence bu telaffuzu doğru bir şekilde öğrenebilmek için oldukça etkili bir metot. Çünkü bildiğiniz gibi bir dili öğrenirken kendimizi doğru bir şekilde ifade etmenin yollarından biri de bir kelimeyi doğru bir şekilde telaffuz etmek. Tonlama farklı bir yerde olursa karşıdaki kişi bizi anlamayabilir ya da aynı yazılan ancak tonlaması farklı bir şekilde okunan bir kelime sebebiyle söylediğiniz tamamen yanlış anlaşılabilir. Bu videoda sizlere Almanca öğrenirken yararlanabileceğiniz ücretsiz birçok farklı kaynaktan bahsettim. Bu kaynakların hepsini kendim araştırıp buldum. Yani herhangi bir şekilde işbirliği ya da reklam içermiyor. Bunların hepsinin linkini de açıklama bölümüne bırakacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Sizin faydalandığınız online ücretsiz kaynaklar var mı? Varsa neler? Bunları benimle ve diğer arkadaşlarımızla yorum bölümünde paylaşabilirseniz çok mutlu olurum. Böylece hepimiz yararlanabiliriz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.